Bugün de şunu ifade etmek istiyorum ki en kısa süre içinde dilekçelerimizi meclis başkanlığına vereceğiz. Tabii ki belki bu çok tartışılır. Biz her zaman demokratik siyasetin önemini dile getirdik. Sorunların çözüm yerinin parlamento olduğunu da söyledik. Halen de ona inanıyoruz. Bir gün parlamento gerçekten bu ülkenin sorunlarını gündeme alırsa ancak o çözebilir diye düşünüyoruz. Ama mevcut yapı, mevcut parlamento bizi hazmetme becerisini bile gösteremedi. Bugün bazı formüller ortaya koyuyor. 19+1. Peki 21'in olduğu dönemde bunu demokratik siyasetimizin önünü kapatmak isteyenler yarın 19+1 formülünü nasıl acaba ele alacaklar? Nasıl bir şekilde bu sefer 19+1 formülünü ortadan kaldırmaya yönelik nasıl bir manavra yapacak? Şunu ifade etmek istiyorum. Gerçekten ısrarlıyız. Gerçekten demokratik siyasetin önünün açılması için çaba içinde oluruz. Ama inançlarımızı, düşüncelerimizi, halkımızın demokrasi mücadelesinden taviz vermemizi isteyen bir mantıkla ya karşı karşıya kalırız ya da yeni dokunulmazlıkların Türkiye gündemine gelmesiyle karşı karşıya kalırız. Oysa ki bu daha farklı bir gerginliğin de doğmasına neden olacak. Biz bu nedenle bugün gerçekten bu bütün barış, demokrasi, özgürlük mücadelemizin anlaşılmadığını, bundan sonra da parlamentoda kalmamız durumunda da anlaşılmayacağı inancına vardık ve dilekçelerimizi sunacağız. Şunu da söylemek istiyorum. Elbette ki hepimize önemli görevler düşüyor. Siyasetçilere önemli görevler düşüyor. Sorunları çözme ve o beceriyi gösterme siyasetçilerin işidir, siyasi partilerin işidir. Eğer gerçekten bu ülkede 1000 yıldır birlikte yaşayan iki halkın geleceğini önemsiyorsak, barışını önemsiyorsak hepimiz yeniden düşünmeliyiz. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Yani mevcut bir parti var, çalışmalarını yapacak. O biz kendi tavrımızı ortaya koyuyoruz arkadaşlar. Biz bu ülkede siyaset veya başka siyasi partiler onların sorunudur yani, o konuda bizim sorunumuz değil. Yani biz bu konuda kararlıyız. Biz bu konuda ya bu ülkede tartışmasını öğreneceğiz veyahut da kendileri bu Türkiye'de istedikleri gibi yönetecekler.
Peki efendim, ara seçim olursa ara seçime katılmayı düşünüyor musunuz?
Evet, teşekkür. Bakınız arkadaşlar, ara seçime katılsaydık bugün 19 arkadaşımız çekilmezdi. Yarın bir ara seçim olduğu zaman, şimdi diyelim ki Mardin'de 2 bağımsız gelmiş. Yarın 1 gelecek. Diyarbakır'da 4 gelmiş. Yarın 2 gelecek. Yani buna gerek yok ki. Evet, teşekkür ederiz.
Ben kısacası başkan.
Silopi'de BDP tabelası asıldı. DTP tabelası indirilip BDP partisi asıldı Silopi'de.
Siyaset devam ediyor arkadaşlar. Evet, Hatip Bey de bu konuda.
Değerli basın mensupları,
Pardon.
siz de yakından takip ettiğiniz gibi Demokratik Toplum Kongresi 2 gün süren toplantısı sonucunda dün yine benim tarafımdan bir sonuç bildirgesi açıklandı.
Kararın destekliyoruz.
Bu sonuç bildirgesinin detaylarını biliyorsunuz. Bu nedenle siyasi bir değerlendirme yapmayacağım. Bugün de daimi meclisimiz toplandı. Milletvekili arkadaşlarımız aramızda olmadan, onları dinlemeden herhangi bir karar almayı biz de ahlaki bulmamıştık. Bugün beraber olduk. Bütün boyutlarıyla değerlendirdik ve arkadaşlarımızın aldığı kararın tümüyle arkasındayız. Bundan sonra arkadaşlarımız demokratik siyasete bizim gibi yine devam edecekler. Parlamentodan çekilme, demokratik siyaseti bırakma anlamına gelmez. Biz bu alanda hep var olacağız. Barış ve Demokrasi Partisi'nin güçlendirilmesinde ve Demokratik Toplum Kongresi çatısı altında milletvekili arkadaşlarımızla demokratik siyasete devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Var olan başkanı Demir Çelik.
Kendi kararlarını verirler.
Barış ve Demokrasi Partisi Genel Başkanı Demir Çelik'tir. Şu anda partimiz zaten var.
Evet, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Belki Barış Partisi barış getirir.